Bu konuda gerçeği bir tek ben söylüyorum. Bak çok iddialıyım. Özgür Bey bile söyleyemiyor. Çünkü ben Özgür Bey'in en yakınlarıyla defalarca konuştum. Defalarca teyit ettim. Özgür Özel'in arzusu bu değil. Özgür Özel bugünkü Türkiye'yi aslında doğru analiz ediyor. Ben de bu kadar doğru analiz edeceğini düşünmezdim. Doğru okumuş, doğru yararlanmış, doğru faydalanmış. Benim düşüncelerime, benim tespitlerime hemen hemen birebir. Diyor ki bizim şu anki düzende Tayyip Erdoğan, Devlet Bahçeli, genel olarak Türkiye Cumhuriyeti Devleti ordusuyla, MİT'iyle bir bütün.
Evet.
Bizim karşımızda artık siyaset değil bir sistem var, bir rejim var, bir devlet var. Biz kalkıp haydi seçime girelim. Ekrem Başkan geliyor 50.3 ile geldi, Türk ordusunun komutanı oldu. Öyle bir imkan yok. Öyle bir imkan yok. O bakımdan Tayyip Bey'le yakınlaşalım diyor. Tayyip Bey'i ne yapıp ne edip ikna edelim diyor. Hakikaten oy oranlarında CHP ile AK Parti kafa kafaya ama uçuk yok. Ama Tayyip Erdoğan AK Parti oy demek değil. Bak Tayyip Erdoğan 52 aldı, AK Parti 34 aldı. Evet. Türk siyasal dengeleri değişti. Hep TOGG örneğini veriyorum. Bugünkü siyasetçiler, bugünkü aydınlarımız, Türk aydınları, Türk siyasetçileri, Türk akademisyenleri, şanzıman ustaları ve aralarında çok iyi şanzıman ustaları var. Orta karar şanzıman ustaları var. Kötü şanzıman ustaları var ama hepsi şanzıman ustası.
Evet.
Açıyorlar TOGG'u. Ah, şanzıman yok.
Evet.
Şanzıman yok. Dünyanın en iyi şanzıman ustası olsan da işe yaramıyor bugün. Hukukçuluk mesleği de bugün ona döndü. Entelektüel birikim de zaten Türkiye'den çöktü. Bir anda çöktü. Niye? Otomobil değişti.
Evet.
Senelerce şanzımana çalışmışsın. Şanzıman, şanzıman, anam şanzıman gitti. Aa, orada yok. Şimdi aslında buna adapte olmaya çalışan bir adam var, Özgür Özel. Onun arzusu belli. Ha, yapamayacak. Yapma ihtimali binde birlerin altına indi. Dedi diyor, istiyordu ki Tayyip Erdoğan 2028 ile 2035 arası sembolik Cumhurbaşkanı olsun, yine devlet başkanı, yine protokolde bir numara ama sembolik, yani Süleyman Demirel gibi diyelim. Girelim başbakanlık modeline. O tabii CHP'nin birinci parti olacağını düşünüyor ve Özgür Özel'in sadece yakınlarına söylediği şeyi de buradan ifşa ediyorum. Etmek zorundayım, adam iyi niyetli ama CHP tabanı hazır değil. CHP tabanı hala şanzımanlı otomobil döneminde kaldı. Seçime gireriz, alırız, yönetiriz gibi. Ya Türkiye seçimsel demokrasi değil, rekabetçi otoriter rejim bile değil. Hegemonik babalar gibi rejim. Hegemonik otoriter rejim. Anlatıyoruz, anlatıyoruz. Bunu muhalif aydınlar söylemesi lazım. Ben söylüyorum ya. Ya nerede bu muhalif aydınlar ya? Neredesiniz kardeşim siz? Hepiniz mi yolundasınız? Ya da alayınız mı aptalsınız?
Ya da bir kısmınız görüyor da söyleyemiyor mu? Öyleleri de var, onu da biliyorum. Bana kendi söylüyor. Türkiye'nin en meşhur muhalif yazarlarından biri.
Evet.
Kendi söyledi, dedi ki ben biliyorum Tayyip Erdoğan dedi, isterse ömrünün sonuna kadar devlet başkanı kalır abi dedi. Oğlum git bunu söyle dedim. Söyle, bu demokrasi tiyatrosunu bitir. Söyleyemem abi dedi. Devletten korkuyorsan devlet bunlara bir şey demez dedim artık. Türkiye bunları açtı.
Evet.
Dedi ki bana muhalefet tabanından korkuyorum dedi. Beni yerler dedi. Oğlum sen onlara gerçeği söyleyeceksin dedim. Onlar gerçeği duymak istemiyor ki abi dedi. Onlar umut ticareti seviyor. 2028'de geliyoruz edebiyatı seviyor. Biz de 2028'de geliyoruz edebiyatını sallıyoruz. Yediriyoruz millete. Geçiyor 2023'te olduğu gibi. 3 ay bir şey bulalım. Sonra herkes hayatına devam ediyor. Yazık ya. Arkadaş bak ben de laik kesimden geliyorum. Benim akrabalarıma da yazık ya. Ben de anlatıyorum onlara falan ama bu insanlar izliyorlar bu kanalları.
Evet.
İşte Halk TV, Söz TV'si. Kandırılıyorlar. O şey, yürekleri soğuyor, rahatlıyorlar. Yatıyorlar, uyuyorlar. Aslında tam bir uyuşturucu. Yani senin bunalımın var Ezgi olarak. Bunalımını çözmen lazım. Rasim Bey bunalım falan dinlemem diyorsun. Alıyorsun iki hap antidepresan. Ya da niyetin kötüyse uyuşturucu. Ah, Leyla gibi. Ezgi'cim sorunlar yok, sorunlar çözülmedi.